Merhaba arkadaşlar, bugün özellikle Minecraft'te TNT Run oynayacağız, Skywars oynayacağız, Survival Games oynayacağız. Hepsinden birer tane oynayacağız arkadaşlar. En sevilen, en güzel hangisini sevdiyseniz onu yazın yorumlara, ben okuyacağım. Onu daha çok oynayacağız. Skywars mı? TNT Run mu? Survival Games mi? Hemen TNT Run'a gidelim, yanımda Işıl var.
Merhaba arkadaşlar, abone olmayı unutmayın ve Like ve yorum.
Like.
<laughs> Arkadaşlar şu an ne yapıyoruz? En güzel oyun.
Hangisiyle?
Hangisi ise ondan bir tane daha oynayacağız ama bu sefer değişik.
Aynen. Hepsinden birer tane oynayacağız. Siz seçeceksiniz hangisi daha güzel diye söyleyeceksiniz. Şunu oyna abi falan diyeceksiniz yorumlarda. Ben okuyacağım yorumları. Ya en çok hangisiyse onu oynayacağız.
Evet arkadaşlar. Bu arada oyun adı neyse?
TNT Run, Survival Games, Minecraft. Minecraft'tan 1.0.5. Ya şu an adam girmedi oyuna ya. Çok uyuz oldum.
Türk olan var mı ya? Sen arkadaş bırak.
Yok. Yok, boş ver arkadaşlar. Arkadaşlar çıktım lan yanlışlıkla. Herkes Skywars'a giriyor ya.
Hadi sen de ona gir. Nasılmış acaba?
Oynadık ya. Skywars'ı bilmiyorum.
Pardon. İrem bir şey var.
Videoyu dondurayım. Arkadaşlar herkes girsin ve başlatayım. Sizi bekletmek olmaz. Çok iyi. Arkadaşlar herkes girdi, 25 saniye sonra başlıyor. İsterseniz siz buraları geçebilirsiniz. İzin veriyorum.
Sana mı soracaklar arkadaşlar ya?
Bunlar ne lan? Aa, çekik. Aa, çekiğin skin'i. Çekilir misiniz?
Oha, kaç tane var?
Kaç adam iç içe girmiş. Azıcık
Biz de girek mi?
Ben de giriyorum içinize. Aman giremedim. Aga bunu herkes biliyor.
O ne?
Aşağı düşüyor işte. Giriyoruz.
Evet, yürüdükçe kırılıyor.
Yürüdüğünüz altını kırılıyor ve başladı.
Arkadaşlar bakın, yürüdükçe kırılıyor.
Nerede yürüyorsanız orası altı gidiyor da. Bende azıcık bak var ya.
Bakın bakın bakın.
O ah be.
Of.
İkinci kattayız arkadaşlar. 3 kat var. 3 kattan aşağı düşen kaybediyor.
Arkadaşlar 3. katın sonunda Samanyolu. İşte burada. Değil mi?
Wow, diğer 8 kişi arkadaşlar ve o tahtlardan oturacağız. O tahtlardan birine oturacağız.
Çok karanlık arkadaşlar. Lav koymuşlar. Bakın Samanyolu. Bu arada ben bir şey merak ediyorum. Herobrine lavla mı besleniyor?
Galiba. Bence öldü. <laughs>
<laughs> Bekleyelim mi? Huba dönelim mi?
Ya bence bekle. Bence arkadaşlar sıkılmasın Huba.
Bak bekleyip zaten iki kişi var.
Aynen. Bakalım kim? Kesin sen üçüncü olsun ha.
Üçüncü olmadım.
Kaç?
6.
Oha.
Onlar aşağıda ne yapıyor ya?
Arkadaşlar bence bunu seven az olmuştur.
Bence de.
Ne oluyor?
1 Majo Meme, 2 Steve, 3 Steve. 2 tane Steve var. Arkadaşlar süper.
Belki bir tanesi bizim Steve'dir ha.
Benim bir tane arkadaşım var Steve diye. Hemen ben çıkayım. Ve Skywars'a girelim.
Bence oyunu seven 2-3 kişi.
Neyi?
Bu oyunu az. Bu oyunu oynadığımız.
Skywars'a girelim.
Skywars. Skywars.
Skywars hemen duruyor arkadaşlar.
Neden acaba?
Bence herkes Skywars yazar ya.
Neye?
Bu daha güzel. Skywars herkes sever. Şeyi de sevebilirler. Neydi onun adı? Survival Games. O çok güzel. Ben onu çok seviyorum.
Ha o şey.
Onu sen bilmiyorsun. Hiç oynamadık onunla işte.
Kutu bulmaca değil mi ya?
Yok. Kutu bulmaca değil, Hunger Games.
Hunger Games mi? Öf, ne bileyim. <laughs> Tamam.
Survival Games'i fazla bilen bence var mıdır yok mudur bilmiyorum.
Arkadaşlar başka bölümlerde yükleyebilirsiniz. İstiyorsanız.
İsterseniz.
Yani.
Yani.
Bak.
Arkadaşlar ben hemen alttaki kutuyu boş veriyorum. Altta kutu var. Onu almadan direkt ortaya gidiyoruz. Burada atlarım da risk almayayım ya.
Gir.
Zaten oyun bug'lı. Donuyor. <gasps> Biri ok attı, son anda kaçtım.
Oh. Arkadaşlar eğer bunu oynamak isterseniz oklardan kaçın. Çünkü bu savaşlı bir oyun gibi gözüküyor değil mi?
Tam savaş.
Tam savaş.
Survival Games de tam savaştı. O da harika.
Evet arkadaşlar dikkat edin. Oynayanlar, oynamayanlar.
Aa, şu bende var mı? Ayakkabı yok. Şurada ayakkabı yok. Arkadaşlar şu an adam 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 saklanıyor arkadaşlar. Şimdi benim savaşımı.
<laughs>
Abi bug'a bakın arkadaşlar ya. Oyunun bug'ına bakın ya.
Oo.
Hack. Ege. Ege öldü. Ben öldüm. <laughs> Şimdi yavaştan Survival Games'e geçelim. Anne.
Eğer
Arkadaşlar sizin için o tahtlardan birine oturacağım. Hepsi sizin için. Oha, obsidyen. Obsidyen adam. Efe. Efe ne bakıyorsun? Efe.
mal mısın, malak mısın?
Selam Efe.
O sana selam diyor. Ya Türk olan var mı yaz?
Of, boş ver. Tek başıma oynarım.
Arkadaşlar bir de arkadaş bulmak istiyorsanız bana, size tavsiye Türk olan yaz.
Arkadaşlar tek mi yapayım? Böyle başkalarını da mı yapayım?
Bence başkalarıyla yap.
Siz yorumlara yazın. Yorumlara yazın. Başkalarıyla mı yapayım?
Bence başkalarıyla yap.
Bazılarıyla takım mı olayım?
Bence bazılarıyla takım yap arkadaşlar, daha çok eğlenir. Değil mi?
Bilmem.
Ben bile eğleniyorum yani.
Doğru değil. Ben direkt arkaya kaçayım ya. Bunu fazla kişi biliyor mudur?
Arkadaşlar ben 2 dakikalığına gidiyorum. Şu göz ne için? Göz var ya, yeşil göz. Senin mor gözler.
Uf! Arkadaşlar ketçap mayonez çıktı.
Onun için seviniyor ya. Ezik.
Şu kılıca bak. Kılıca bakarsa sevinirim.
Tamam hadi bak.
Şimdi gitti arkadaşlar. Şimdi kaçtı. Arkadaşlar şu an şu kılıcıma güzelliğine bir bakar mısınız? 21 kişi var. Hemen azalıyor ya. Herkes ölüyor. Bu yüzden direkt ortalara falan gitmeyin. Ortalarda doğarsanız gitmeyin. Altın elma. Uf! Ok yay çıktı. Ender Pearl çıktı. Diamond. Ay, bot çıktı. Po çıktı. Po. Arkadaşlar şu an şey çok güzel. Şeklime bakın hele ya.
<laughs> Arkadaşlar mor gözlerine bakar mısınız? Hot kartopu atıyor.
Taklaya geleceğim.
Oha.
Oha.
Diamond. Aha.
Bundan bir el daha oynamak istiyorum.
Arkadaşlar sıkılır. Sıkılır mısınız?
Video çok kısa sürmesin ya. 9 dakika. Kısa sürmez. Niye sıkılsınlar? Sıkılıyorsanız çıkabilirsiniz yani. Ama like atın. Like.
Like.
Aga bu videoya tam
18 olur.
18 like istiyorum. Bak Efe burada. Efe ne bakıyorsun? Efe ne bakıyorsun? Efe.
Bir kere de şeyli oyla adamlı.
Oynarım sonra ya. Hayat. Hayat diye bir insan var. Acaba kız mı? Bakayım hele tipine. Mustafa. Ne?
Kim Mustafa yazdı?
Bir tane adam. Muyanda manamanda.
Senin adını görüyorlar.
Hayat.
Hayat.
Sen ne biçim kızsın ya? Beni güzel kız sandım.
İrem gibi.
Türk olan Hayat. Ben videodayım. Ben video.
Arkadaşlar böyle dediğinizde herkes geliyor.
Ben videodayım.
Anlarlar mı ne videosu?
Anlarlar.
Videonun adını da söyle bari.
Söylerim. Of. Ha bak hemen hayat bana geliyor. Hemen.
Gelme yaz.
Takım. Takım olak ya. Bir tane olak. Ha, siz olmak isterseniz yazın.
Aynen ha.
Yoruma.
Belki eziklediğimiz kız çok iyi oynuyordur.
Vallahi tipi biraz kötü. Neyse o bana saldırır. Bak video dedim ya, belki hemen beni öldürür. Keşke demeseydim. Bazı manyaklar onu yapıyor.
Arkadaşlar bir camın içindeyiz.
Cam be, çok kötü bir dünyadayım. Beni cama hapsettiler.
Canım gidecek. Aa, gitmedi.
Hemen şuraya gideceğim.
Hayat nerede?
Hayatı boş ver. Ya tüm kutuları açtı.
<laughs> Gerizekalı.
Kaçıyorum. Kaçıyorum arkadaşlar. 10 saniye sonra herkes birbirine dalacak çünkü. Kaç. Aa, yardım edin. Sıkıştım. Harbi sıkıştım. Video. Bak bu Muhammed de hemen bana geldi.
Aha.
Muhammed vurma. Hani videodaydım diye bana vurmayacaktı. Bak abi ya saymam ya. Videom. Bir el daha atacağım. Şöyle de atalım ve videomuzu noktalayalım. 18 like gelirse
Size daha çok güzel video çekeceğim.
aha panda. Hani nereye gittin panda? Panda görmüştüm az önce. Panda neredesin ya? Neyse.
Baby vardı az önce. Ne garip isimler koyuyorlar.
Video. Eyvallah. Hayat mı lan? Yok. Minecraft kızı. Selam.
Videodayım.
Bak herkes gelecek şimdi, göreceksin.
Herkes bana saldıracak. Video gelen var mı? Ya buralara geçebilirsiniz.
Videonun adını da söyle bari.
Yazı söylerim. Var mı yazdım.
Söylerim. Şimdi bütün Türkler Mustafa'nın başına.
Bakayım. Oğlak. Minecraft kızı. Minecraft kızı TR TR.
Hani ya? Bakayım. Minecraft kız yazmış. Güzelmiş ya kız.
Aa, hayat geldi. Aa, çıkmış. Az önce oyundaymış lan hayat. Ay Yusuf Can. Bak bu da bana geliyor. Yeter ya.
Söyleme. O ne?
Bu videonun da sonuna gelelim. Bak oldu. Ve bye. Like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın.
Yorum yazmayı unutmayın.
Goodbye.